Selam herkese, hoş geldiniz. Bu videonun konusu 11. sınıfa geçen arkadaşların yaz tatilinde yapması gerekenler. 11. sınıf devam ederken tyt anlamında nasıl çalışmalar yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, YKS sürecinin bence en önemli yılı 11. sınıf. Neden önemli 11. sınıf? Bir kere ayt matematiğin en temel konuları 11. sınıfta var. O yüzden 11. sınıfı verimli, güzel geçirmeniz YKS anlamında size çok şey katacaktır. Şimdi neler yapabilirsiniz? Artık yani 11. sınıfa geçtiniz. Bu yazdan bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz. Tabii herkesin hazır bulunuşluk düzeyi aynı olmayacağı için herkes aynı şeyleri yapmak zorunda değil. Öncelikle kendinizi bilmeniz lazım. Ne durumdasınız? Mesela temel matematik becerileriniz ne durumda? Ona göre bir yol izlemelisiniz. Zaten 11. sınıfın en önemli özelliği, bence hatta bu yazdan başlayarak söyleyebiliriz bunu. Ders çalışmayı öğrenmelisiniz. Plan yapmayı öğrenmelisiniz. Deney yanıla kendiniz için en doğru planı yaparak uygulamaya geçirip başarıyı böyle yakalayabilirsiniz. Şimdi ben size ne kadar çalışma planı yapsam da kişisel olarak her birinizin öğrenme şekli, öğrenme zamanı, hazır bulunuşluk düzeyi farklı olduğu için aynı verimi alamaz o plandan, programdan. O yüzden kendinize özel bir program yapmanızı tavsiye ederim. 11. sınıfta bu öğrenme anlamında iyi bir sınıf. Aslında daha önceden tabii bunu başarabilenler, becerebilenler için çok daha avantajlı. Şimdi 11. sınıf biraz önce söylediğim gibi ayt matematiğin temeli. O yüzden 11. sınıfta en en önemli şey 11. sınıfın konularını çok iyi öğrenmeniz. Bakın çok iyi öğrenmeniz diyorum. Ne yapacaksınız? Günü gününe ders çalışma alışkanlığı elde edeceksiniz. O gün ne işlediyseniz eve geldiğinizde onu mutlaka tekrar edeceksiniz. Minimum 2 kaynaktan soru çözerek o konuyla ilgili çözemediğiniz soru tipinin minimum düzeyde olması lazım. Günlük bu çalışma programını yaparsanız zaten konular pekişir. Bu konuların devamı biliyorsunuz 12. sınıfta da var bazı konuların devamı ama şimdi 11. sınıfta 11 matematikten verim elde edebilmeniz için, 11 matematiği anlayabilmeniz için bir kere temel bilgilere ihtiyacınız var. Eğer siz 9 ve 10'da Yatış yaparak sınıf geçtiyseniz 11'de işiniz açıkçası çok zor. Örneğin ikinci dereceden denklem eşitsizlikler var. Mesela çarpanları ayırmayı bilmiyorsanız bu konuyu anlayamazsınız. İşte 9. sınıfta üçgenler konusunda dik üçgenler vardı. O trigonometri sadece sinüs kosinüsle sınırlıydı orada. Yani sinüs kosinüs, tanjant, kotanjant bir şey yoktu. Dik üçgendeki özel bağıntılar vardı ama 11. sınıfta derin bir trigonometri konusu var. Derken yani böyle bağlantılı konular var. İşte mesela çember daire var ama onun içinde biraz üçgen bilgisi de gerekiyor falan. Eğer siz 9 ve 10'unuzu verimli geçirmediyseniz bu yaz için yapabileceğiniz en iyi şey kendiniz için, geleceğiniz için, YKS için lütfen oturun 9 ve 10'un eksik konularınızı tamamlayın. Öncelikle tyt çalışmayın. 9 ve 10'da eksik konularınız neyse onları tamamlayın. Eğer 9 ve 10'unuzu güzel geçirdiyseniz, günü gününe çalıştınız, yazılarınızı hazırlandınız, ödevlerinizi yaptınız, konu eksiğiniz yok. Tabii ki çözemediğiniz sorular olabilir. O zaman tyt çalışabilirsiniz. TYT'nin ilk 12 konusuyla başlayın. Şöyle bir tekrar yapın. Devamında 11. sınıf devam ederken problemler, bir rutini oluşturun. Yani günlük problem çözme ya da gün aşırı olabilir. O programı kendiniz yapacaksınız kendi şartlarınıza göre. Problem çözün mutlaka ve en önemli şey öğrencilerin çok fazla atladığı geometri. Mutlaka geometri çalışın. Bir de biliyorsunuz TYT'de yaklaşık 30 tane falan paragraf sorusu geliyor. Günlük paragraf. Yani 11. sınıf devam ederken yapacağınız, kendiniz için yapacağınız YKS adına en güzel 3 çalışma: 1. Paragraf çözmek, 2. Problem çözmek, 3. Geometri. Bu üçünü yapabilirseniz, ki yapmaya çalışın mutlaka. Çünkü YKS hazırlık sadece 12'ye bırakırsanız asla asla yetiştiremezsiniz. Düşünün, 9, 10, 11 çalışacaksınız. 12. sınıfın konuları var. Onları pekiştireceksiniz. Sonuçta bir tane dersiniz yok. Bir sürü dersiniz var. Mümkün değil, yetiştiremezsiniz. O yüzden 11'i verimli geçirirseniz YKS anlamında çok büyük avantaj sağlayacaktır. Şimdi notları aldım. Atladığım bir şey olmasın diye de bakıyorum. Ayda bir mutlaka tyt denemesi yapın. Şöyle bir bakın nerelerde hangi soruları, konularda ilgili soruları yapıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bunları not alın. Bir sonraki çalışma programınızı bunu dikkate alarak yaparsınız. Örneğin diyelim ki sayı problemlerinden soru kaçırıyorsunuz. O zaman o konuya biraz daha fazla eğilmiş olursunuz. Onun dışında Ders çalışma, ders programını onu da yani ne yapabilirsiniz? Günde 3-4 saat ders çalışmanız lazım ama bu bazı öğrenci için 2 saat olabilir, bazı öğrenci için daha fazla olabilir. Bir de herkesin şartları aynı değil. Mesela bazı arkadaşlar çok uzun mesafe yol gidip geliyorlar. Belki onların o kadar zamanı kalmıyor. Bu çalışma düzenini lütfen kendiniz oluşturun. Ama hafta içi çok fazla tyt anlamında bir şey yapamasanız bile hafta sonu mutlaka oturun. Mutlaka biraz önce söylediğim gibi paragraf, problemler ve geometri mutlaka çalışın. En önemli şey 11. sınıfta en önemli şey tabii ki 11. sınıfın konuları. Aslında sadece matematik olarak değil, fizik, kimya, biyoloji de zordur biraz, zorlar. Yoğundur. Özellikle sayısal okumak 11. sınıfta biraz yorucudur. Siz bir düzen oturtturun. Lütfen ertelemeyin. Günlük planlı programlı çalışırsanız verim elde edersiniz. 11. sınıf bittiğinde, yani 12. sınıfa geçtiğinizde güzel, tertemiz bir 11. sınıf ve tyt çalışılmış bir 11. sınıf bıraktığınızda 12. sınıfta çok rahat edeceksiniz. Neden? Çünkü hızlı bir tyt tamamlamadan sonra ayt ağırlıklı çalışacaksınız. Sınavın zaten en can alıcı noktası ayt. Çünkü bu bir sıralama sınavı ve burada sıralamayı sağlayan da ayt. Tabii ki TYT'nin de etkisi var. %40'a %60 biliyorsunuz. Ama temel becerileriniz olduktan sonra TYT'de soru çözerek, bol bol deneme yaparak pratikleşeceksiniz. Şimdilik bu kadar. Sizin sorularınız olursa, anlatmamı istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Hepinize hem iyi çalışmalar diliyorum hem iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.